Galatasaray ve Fenerbahçe, Türk futbolunun kalbine en derin izleri atan iki kulüp. Bu rekabetin tarihinin tozlu sayfalarını günümüzün tartışmalı kararlarına kadar inceliyoruz. Tarihi farklar, büyük tartışmalar, simge anlar ve tribün savaşları bu belgeselde yer alıyor. Galatasaray ve Fenerbahçe'nin ilk maçına bakıldığında, bin dokuz yüz dokuz yılında oynanan ve Galatasaray'ın galip geldiği maçı görebiliriz. Ancak gerçek rekabetin başladığı tarih bin dokuz yüz elli dokuzda, Fenerbahçe'nin Galatasaray'ı üç iki yenmesiyle başlar. Bu maçtan sonra, iki kulübün arasında bir ezeli rekabet doğar. Tarihi farklar arasında en önemli olanlardan biri de yedi sıfır ve altı sıfır gibi skorların perde arkasıdır. bin dokuz yüz altmış bir yılında oynanan Galatasaray-Fenerbahçe maçı, Fenerbahçe'nin yedi sıfır yenilgisini görebiliriz. Ancak bu maçın gerçekliği tartışmalı bir konudur. Bazı kaynaklar, bu skoru yalanlamakta ve maçın daha düşük bir skorla bitirildiğini iddia etmektedir. Diğer taraftan, iki bin altı yılında oynanan Galatasaray-Fenerbahçe maçı, Fenerbahçe'nin altı sıfır yenilgisini görebiliriz. Bu maçın da gerçekliği tartışmalıdır ve bazı kaynaklar, bu skoru yalanlamakta ve maçın daha düşük bir skorla bitirildiğini iddia etmektedir. Bunların yanı sıra, iki kulübün arasında birçok simge an var. Bunlardan biri de bin dokuz yüz doksan yılında oynanan Galatasaray-Fenerbahçe maçıdır. Bu maçta, Fenerbahçe'nin oyuncusu Ali Sami Yen, Galatasaray'ın oyuncusuna karşı agresif bir davranış sergiler ve bu durum taraftarlar arasında büyük tartışmalara neden olur. Tribün savaşları da iki kulübün arasındaki rekabetin önemli bir parçasıdır. İki tarafta da fanatik taraftarlar var ve maçlar genellikle şiddetli ve agresif bir atmosferle oynanır. Sonuç olarak, Galatasaray versus Fenerbahçe ezeli rekabetinin gerçek yüzünü görebiliyoruz. Tarihi farklar, büyük tartışmalar, simge anlar ve tribün savaşları bu rekabetin önemli bir parçasını oluşturuyor.